Şimdi otomotiv piyasasına gelince zaten şimdi bizim sektörde bu aylar hareketli aylarımız. Çünkü önümüz bir tatil süreci var, bayram süreci var. İnsanlar bir yerlerden bir yerlere gelecek. Tatil planlarını ve bayramla ilgili tatil planlarını yapacaklar. Sektör olarak da her sene yaşadığımız hareketliliği yine bekliyoruz. Fakat önümüzde bir seçimle ilgili bir durum, milletin konsantresi seçimle ilgili beklentileri var. Bu sebepten dolayı herkes her sektörde olduğu gibi bu sektörde de şu bir seçimi bir atlatalım psikolojisi var. Bu psikoloji biraz durağanlaştırdı ama yine ihtiyacı olanlar işlerini hallediyorlar. Şimdi aslında şöyle bir durum var. Yani daha önceden de bu arz talep dengesiyle ilgili piyasada sıfır arabayla ilgili sıkıntılar devam ediyor. Bu da neden devam ediyor? Biz sektör olarak otomotivde dışa bağlı bir sektörüz. Gelen arabalar yetersiz geliyor. Yetersiz geldiğinden dolayı insanlar işlerini göremiyorlar. Ve burada bir sıfır arabada bu az gelmesinden dolayı piyasada bir darlık oluşuyor. İkinci el fiyatları buna göre kendini rakamladığı için fiyatlarla ilgili tabii fazla olmasa da yukarıya doğru, yani ibre yukarıyı gösteriyor. O kadar makas tabii makas o kadar açık değil. Yavaşladı. Yani zaten talep de yavaşladı. Bunun çeşitli etkenleri var. Finansal etkenleri de var. Banka kredi faizlerinin biraz üst seviyede olması, insanların bir de bu alınan kararlarla ilgili otomotive yansıyan kısmıyla ilgili finansal olarak da bunun yavaşlatmasına bir şey oldu, etken oldu. Şu anda alıcılar şunu şey yapıyor, en azından biz yani fiyat ne olursa olsun zarar etmeyiz düşüncesi var. Ama tabii bunu daha önceki gibi bir yatırım aracı değil. İhtiyaca yönelik, yani daha alayım koyayım kenara beklesin muhabbeti ortadan kalktı alınan önlemlerle. Ama en azından işlerinde şu rahatlık var. Alsam da zarar etmem. Tüm sektörlerle ilgili böyle bir hani bu sadece bir otomotiv sektörüyle ele aldığımız zaman diğer sektörlerde de muhtemelen bu mesela bir emlak piyasasına girdiğiniz zaman veya işte gıda ve benzeri şeyler ben o kadar böyle bir aman aman şeylerin olacağını düşünmüyorum.
Piyasa aslında ötelenmiş şeyler. Ha, hızlı bir talep geleceğini, hızlı bir düşüş olacağını veya hızlı bir yükseliş olacağını da tahmin etmiyorum. Piyasa seyrinde devam eder. Ya, tabii alınan önlemler var. Neden alınan önlemler var? Piyasada aslında olması gereken önlemlerdi bu. Bana göre olması gereken. Yani burada insanlar aslında ihtiyacı olan insanlar bu gibi ihtiyaçlarına talep göstermesi, ihtiyaç harici insanların da biraz önce sizin söylediğiniz gibi yatırım aracı görmesinler diye, yani bir bankadan alayım, borçlanayım, nasıl olsa bankaya ödeyeceğim faizin üstünde, bu matematiği yapanlar da mutlaka vardır. En azından bu matematiği yapanların önüne geçilmiş oldu. Sürdürüleceğini ben pek tahmin etmiyorum. Buradaki hani bir piyasada bir bu arabalarla ilgili bir köpük var. Bu köpük mutlaka giderilir.